Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'nde bu hafta şampiyon kentlerde onların ilham verici politikalarında bir tura çıkıyoruz ve gerçekten dünyayı dolaşıyoruz. Buyurun. Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Ben Ulaş Bayraktar, Friedrich Ebert Stiftung Derneği'nin desteğiyle her hafta çıktığımız tura bu hafta şampiyon kentlerle devam ediyoruz. O yüzden mekan seçimimiz de tesadüf değil. Şampiyon bir mekanın önündeyiz. Şampiyon derken ödüllü bir mekan anlamında söylüyorum. Mezitli Kadın Üretici Pazarı'nın önünden yayın yapıyoruz. iki bin on dört yerel seçimlerinden sonra belediye başkanı olan Neşet Tarhan'ın ilk ve en kıymetli çalışmalarından biriydi. Bu ilkiydi. Sanırım şu anda altı farklı mahallede benzer kadın üretici pazarları var. Hemen Mezitli'nin kuzeyindeki kırsal alanda ikamet eden, yani Mezitli'de ikamet eden kadın üreticilerin doğrudan hemşeri tüketicileriyle buluşmasına imkan sağlayan bir yer burası. Ama sadece onların ekonomik gelişimine katkı sağlamıyor. Gerçekten onlar bundan çok memnunlar. Haklarında kitap var. Fakat bunun ötesinde biz de Mezitli sakinleri olarak çok daha taze meyveye, sebzeye ulaşabiliyoruz. Organik olma iddiası yok. En azından böyle bir e, iddiayla yola çıkmıyorlar ama adil bir ticaretin taze ürünlere erişimin çok önemli bir imkanı ama dahası burası bir sosyal alana dönüştü. Yani çünkü sadece sebze meyve yok. Börekler, yiyecek içecekler de var. Gelip burada kahvaltı etmek, arkadaşlarımızla buluşmak da çok sevdiğimiz bir faaliyet. Mezitli'ye yolunuz düştüyse muhakkak gelmişsinizdir zaten. Ve dolayısıyla burası bir pazarın ötesinde bir kamusal alan niteliği de kazandı. O yüzden ben buraya kurulduğundan beri kadın üretici pazartesi demeyi tercih ediyordum. Gerçekten de çok önemli bir çaba. Şu anda Türkiye'de de başka örnekleri var. Bu çalışmayı takdir eden sadece ben değilim, biz değiliz. Bütün dünya bunun kıymetini teslim etti. Öyle ki iki bin on sekiz yılında Çin'in Guangzhou kentinde yapılan Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Birliği ile Dünya Büyük Metropoller Birliği'nin ortaklaşa düzenlediği ödül töreninde İnovasyon Ödülü'nün sahibi olduğu üç yüz on üç yarışmacının aday olduğu bu çok önemli yarışmadan altın madalyayla döndü. Hem ülkemizi hem de kentimizi onurlandırdı. Bir yıl sonra iki bin on dokuzda da Milan Kentsel Gıda Politikası Paktı'na üye olmuştu. Yanılmıyorsam ilk kenttir Türkiye'den üye olan ve o paktın da ödüllerinden birini Washington Belediyesi ile paylaştı. Dolayısıyla şampiyon kentlerden bahsedeceksek şampiyon bir mekandan yayınlayalım istedim. Neden bahsediyorum şampiyon kentlerden? Bu Bloomberg hayırseverleri, Bloomberg Philanthropies'in iki bin yirmi bir yılı Belediye Başkanları yarışmasının finalistleri açıklandı. elli finalist açıklandı. altı yüz otuz bir başvuru olmuş. doksan dokuz ülkeden altmış beş başkent, e, aday olmuş bu elemeye, bu yarışmaya ve bu yaklaşık olarak beş yüz milyonluk bir nüfusa tekabül ediyor. Yani bu katılan kentlerin nüfusuna baktığınızda dolayısıyla çok büyük bir yarışma. Bu altı yüz otuz bir başvuru elli finaliste indirilmiş ve bu elli finalistin içinden on beş tanesi büyük ödüle, e, kavuşacak. Büyük ödülde bir milyon dolarlık bir ikramiye. Bu ödül eski New York Belediye Başkanı Michael Bloomberg tarafından ortaya konmuş, bahsettiğim Bloomberg Philanthropies ve hem ekonomik iyileşmede hem sağlıkta hem çevre ekoloji sorunlarında hem de iyi yönetişim alanlarındaki dünya çapındaki iyi, iyi uygulamaları görünür kılmak ve ödüllendirmek amacı taşıyor. Dediğim gibi on beşe girecek. Bu ellinin içinde tek bir Türk kenti var. Onu burada almayacağım çünkü konuştuk, zamanında çok konuştuk. İstanbul Belediyesi askıda fatura uygulamasıyla bu elli finalistin içinde, iyi bildiğimiz için ona girmeyeceğim. Yaklaşık bir düzine başka başvuru da varmış. Tam sayıyı bilemiyorum çünkü bir aralıkla tanımlamışlar, e, Türkiye'den olan başvuruları. Ama sadece İstanbul, e, askıda fatura uygulamasıyla finalistler arasında, bakalım sonuç nasıl olacak? Sonbaharda belli olacak uzman denetlem, de-, değerlendirmelerinden sonra. Şimdi torpil yapmamak için İstanbul'u bir kenara bırakıp kendi on beşimi sizlerle paylaşacağım. Çok farklı uygulamalar var ve gelişmiş ülkelerle gelişmekte olan ülkelerin baş etmeye çalıştığı sorunlar farklı olduğu için çözüm öneri de farklı. Hepsinden ilham alınabilir. Tabii bunu yani bir kopyala yapıştır tecrübesi değil bunlar ama Türkiye'nin gerçeklerine, kentlerimizin yerelliğine uygun bir şekilde ilham alınabilir diyelim ve madem kadın üretici pazarındayız, gıdayla başlayalım. Çünkü gıda projelerin çok önemli bir başlığı. Özellikle pandemi döneminde gıdaya erişimde yaşanan sıkıntılar kentleri bu yönde politikalar geliştirmeye sevk etmiş. Önce Amerika Birleşik Devletleri'ne gidelim istiyorum. Birmingham'da gıda elçileri uygulamasına başlamış. Çünkü kentin yüzde yetmişi evlerine yakın taze ve ucuz gıdaya erişimden yoksunmuş Birmingham'da, Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsediyoruz. Bu yüzden de, e, şehir okulunun mezunlarının gıda sistemi uzmanı olarak yetiştirilmesine çaba sarf ediyormuş kent. Bu şu demek, bu gençler tabii ki bir yandan da işsizlikle boğuşmakta olan bu gençlerin bir takım eğitimlerden, stajlardan geçtikten sonra ve kentin gıda sistemini yakından tanıdıktan sonra hem buralara bir takım fikirler geliştirmeleri, kendileri için veya oradaki üreticiler, satıcılar için geliştirmeleri bekleniyor ve bunu da hayata geçirmek için de cüzi miktarda can suyu kredilerinde verileceğini öğreniyoruz. Dolayısıyla oradaki e, yerel gıdaya erişim için yeni yenilikleri teşvik eden ve gençleri de bu sisteme katmaya çalışan bir uygulama. Amerika Birleşik Devletleri'nden Filipinlere geçelim, Butuan'a geçelim. Orada da yine yerel üreticilerin desteklenmesine yönelik olarak bir politika hayata geçmiş. Aslında bizim Türkiye'de hep konuştuğumuz o tarım politikasının en önemli eksiklerinden biri saydığımız bir konuyu kent ölçeğinde çözüm getirmeye karar vermişler. Bu da şu, birçok her sene planlamasız yapılan ekinden dolayı hem üreticiler zarar görürken, çünkü bazen bolluk oluyor, bazen kıtlık oluyor üründe. Bu ürün planlamasını, yani ne kadar ihtiyaç var, ne kadar talep var, bunun e, kent ölçeğinde planlanması ve üreticilerle istişare edilmesi sonucunda daha gerçekçi, daha karlı bir üretim tercihleri yapılmasını sağlamaya çalışıyormuş kent. Yani üreticilerin ne ekeceğine karar verirken onlara birazcık daha merkezi, daha gerçekçi destekler vereceklermiş. Bu da planlanan iki bin yirmide gıda üretimi ihtiyacın sadece yüzde on dokuzunu karşılıyormuş. iki bin yirmi üçe gelindiğinde ihtiyacın bir buçuk kat üstüne çıkması planlanıyor. Böylece de hem üreticilerin gelirlerinin yüzde elli artması hem de fiyatların yüzde elli düşmesi planlıyormuş böyle bir tarımsal planlama yoluyla. Tabii gıdaya erişim ancak ekonomik gücünüz olursa mümkün olabilir ama Cape Town'da bütün aslında Güney Afrika genelinde, kıtanın genelinde açlık ve gıdaya erişimden yoksun olmak iki katına çıkmış pandemi döneminde ve Cape Town gibi bu kadar aslında bizim algımızda gelişmiş bir kent olduğunu düşündüğümüz bir, bir yerleşimde bile açlık krizinin yaşanmakta olduğunu e, öğreniyoruz. Buna yönelik olarak da Cape Town kent yönetimi mahallelere mutfaklar kurmaya başlamış. Yani mahallelerde çorba mutfakları deniyor buna. Hem bir, bir, bir üretim, bir yemek hazırlamak için gerekli teçhizat, tencere, tabak, işte malzemeler ve ocaklar alınıyor. Hem de o mahallenin burada kendileri için kendi üretimlerini yapması planlanıyor. Dolayısıyla böyle mahalle aşevi gibi bir sistem. Bunun da orada en azından palyatif de olsa orada yaşanan açlıkla açlığı bir nebze de olsun hafifletmesi umuluyor ve bu sayede de mahallenin o birliktelik zemininin de genişletilebileceği düşünülüyor. Tüm bu gıda sistemine baktığımızda önemli bir sorun alanında atıklar. Çok konuştuk, kompostla ilgili bir sürü başka örnekten sıfır atık programında bahsettik. Fakat Meru, Kenya'da benim bu haber sayesinde öğrendiğim bir uygulamaya geçiliyormuş. Bu da siyah asker sineğiyle kompost e, yapılması. Bunun Türkiye'de sanırım Volkan Hoca deniyormuş. Nesin Çiftliği'nde de e, denendiğini öğrendim çok yakın kaynaklardan. Ama ben gerçekten de bu haber sayesinde öğrendim. O da şu: Meru'da çöplerin yüzde sekseni organikmiş. Fakat belediye bu, bu çöpleri toplayacak kaynağı ve imkanlara sahip olmadığı için bir yandan kirlilik, bir yandan ziyan söz konusu. Ve bu e, siyah asker sinekleriyle olan mücadele bildiğimiz kompostlardan farklı olarak sineğin o yiyecek atıklarından beslenmesi, sineğin larvasının beslenmesini amaçlıyor. Ve bu larva, evet, yani sinek üretmek de bir çözüm olmayacaktır. Ha, takdir edersiniz ki. Fakat onun da şöyle bir katkısı varmış. O sinek olmadan larva olarak alındığı zaman bunun tavukçulukta ve balıkçılıkta çok önemli bir protein kaynağı olarak kullanılabileceğini öğreniyoruz. Dolayısıyla hem atıklar azalıyor ki yüzde altmış oranında azaltılması planlanıyormuş bu sayede, hem de tavukçuluk ve balıkçılığa yönelik de bir besin desteği yapılacak. Fakat başka katı atıklarla ilgili çözümler de var. Mesela Tunja, Kolombiya'da atıklar toplanarak kent mobilyasına, mobilyalara dönüştürülüyormuş. İşte bank oturma grupları, duraklar, sandalyeler gibi hem kapalı kamusal alanlarda hem açık kamusal alanlarda kullanılmak üzere. Bu zaten iyi bir şey ama dahası bu mobilyalar kentin işsiz kesimleri tarafından yapılıyormuş. Çünkü işsizlik oranı Tunja kentinde iki bin on dokuzda on dört nokta üç, yüzde on dört nokta üç iken iki bin yirmide yüzde yirmi nokta ikiye, bu pandeminin her yerde yaşanan sorununun başka bir tezahürü. Dolayısıyla hem atıklar değerlendirilecek, hem kamusal alanlar bir takım kent mobilyalarına kavuşacak, hem de kentin geçim zorluğu çeken hemşerileri bu sayede hem bir iş yapmış olacak hem de gelir elde edecek. Yine çok işlevli bir e, e, uygulama. Yani gerçekten de bu hep daha önce de konuştuğumuz bir şeydi. Bir uygulamanın sadece bir sorunu çözmesi değil, onun kıymeti ne kadar farklı alanda farklı kesime, farklı soruna dokunabilmesi onu daha da kıymetli kılıyor. Rosario, Arjantin katı atıkları kullanımında zaten orada çok büyük bir kısmı, yüzde sekseni bizdeki gibi çöp toplayıcıları tarafından toplanıyormuş bu katı atıkların, çöpün daha doğrusu. Fakat bunu kent, Rosario kenti bunu bir düzenlemeye tabi tutmaya karar vermiş. Yani bu çöp toplayıcılarını kendileriyle ilişkiye geçerek belediyeyle onları hem formal sektöre kaydedecekler, hem onlara bir sosyal güvence sunma imkanına sahip olacaklar, hem de gelirlerinin artmasına imkan tanınacakmış. Dolayısıyla o toplayıcıların da kentsel bir sisteme dahil edilmesi hem kent açısından hem de onlar açısından bir kazanım gibi gözüküyor.
Seyyarlar sadece çöp toplayanlar için geçerli değil tabii. Rourkela'da, Hindistan'da seyyar satıcıların arasında çok fazla kadın varmış. yedi yüzden bahsediliyor. yedi yüz gibi bir sayı veriliyor. Fakat bir sıkıntı, bu kadınlar yiyecek satarlarken günün sonunda ürünlerini bitiremedikleri için ya ürünler bozuluyor ya, ya satılamadığı için çok büyük bir gelir kaybı ve çöp oluşuyormuş. Buna yönelik olarak Rourkela kenti bu kadınların kullanımına güneş enerjili soğutucu seyyar arabalar tahsis etmiş. Böylece hem ürünlerin ömrü uzuyor, hem çöp azalıyor, hem de kadınların gelir imkanlarının arttığını öğreniyoruz. Tamamen kadın federasyonları tarafından yönetilecek bir sistemi Rourkela Hindistan'da kurmuş. Kadınların sorunları tabii ki bu Covid zamanında bütün hepimizin yaşadığı sorunların haricinde hane içindeki sorumlulukları, iş yükleri çok arttığı için onlar çok daha büyük bir e, yıpranma yaşadılar tüm bu pandemi sürecinde. Buna yönelik olarak Bogota'da, Kolombiya'da mahalle bakım merkezlerinin kurulmasına karar vermiş. Bu mahalle bakım merkezleri her mahallede kurulacak ve kadınların o hane içi sorumluluklarının bir kısmını hafifletmeyi amaçlıyor. Birlikte yapılacak ya da çocuklar için bir takım eğitimler, zaman geçirme imkanlarının sunulduğu, bir takım işlerin ortak halledilebildiği ve bir takım eğitimlerle, bir takım danışmanlıklarla onların tekrar ekonomik hayata entegrasyonu, sosyalleşmesinin önü açılması amaçlanıyor. Bogota, Kolombiya'da mahalle bakım merkezleri ve sadece bunun kadınlara yönelik olmadığını, erkeklerin de buradaki eğitimlerden buradaki çalışmalara katılabileceklerini de not düşmüş olalım. Kolombiya'dayken ve kadınların sorunundan bahsederken yine kadına yönelik şiddet başka bir Kolombiya kentinde Cartagena'da bir politikanın konusu olmuş. Bu mahallelerdeki kadına yönelik şiddete güvenlik güçlerinin yeterli ve etkin bir şekilde müdahale edemediği gerçeğinden hareketle bir takım mahalle liderleri, topluluk liderlerinin bu konuda bir şeyler yapabilmesi, daha hızlı ve etkin bir şekilde müdahale edebilmesi için bir takım eğitim programları, bir takım dijital imkanların hayata geçirildiğini öğreniyoruz. Kolombiya, Cartagena'dan acil müdahale araçları bu topluluk liderlerinin hizmetine sunuluyor. Böylece bu kadınlara yönelik şiddete çok daha hızlı bir şekilde müdahale edilebileceği, engel olunabileceği umuluyor. Bu da kadına yönelik şiddetin azalması sonucunun doğuracağını varsayıyoruz. Fil dişi sahillerine gidelim. Danane'ye. Danane'de kentin taksilerinin çoğu eski. Dolayısıyla Hiç çevreci olmayan bir takım araçlarla yapılıyormuş. Bunu değiştirmek için güneş enerjili taksiler hayata geçirilmiş. Fotoğrafta da görüyorsunuz, çok basit aletler ama güneş enerjili olması onları çevreci ve daha ucuz kılıyor. Daha ucuzluğunun bir toplumsal cinsiyet boyutu da var. Bu araçlardan doktor randevusuna giden hamile ya da yeni doğum yapmış kadınlardan ücret alınmaması gibi bir uygulama da hayata geçirilmiş. Dolayısıyla sistemin genel gelirlerinin bunu da bu, bu kadınların, yeni doğum yapmış ya da yapacak kadınların ihtiyaçlarını gidermeye yönelik olarak kurgulanması da sistemin sürdürülebilirliği açısından bir delil olarak düşünülüyor. Yine e, ekoloji, bu karbon emisyonuyla mücadelenin bir başka boyutu, tabii ki ölçek değişiyor. Paris'te iklim akademileri kurulmaya başlamış. Öyle ki aslında Fransa gençliğine sorduğunuzda yüzde yetmişi bu iklim krizi konusunda bir şeyler yapmaya istekli olduğunu, fakat neyi, nasıl, nerede yapabileceğini bilmediğini e, fark etmiş araştırmacılar. Bunun üzerine Paris Belediyesi e, bir takım kamusal alanlarda, kamusal binalarda, ortak alanlarda gençlerin bu iklim mücadelesinde bilinçlenmesi ve daha önemlisi yapabilir, fail olması için bir takım çalışmalara girilmiş. Eğitimler, sergiler, bilgilendirmeler, toplantılar, örgütlenmeler ki bunların hepsi de yirmi bir tane gençlik örgütüyle birlikte eşgüdümlü bir şekilde yapılacakmış. Dolayısıyla sadece İklim Akademisi'nin kendisi bile gençlik derneklerini kamusal hayata e, dahil etmek anlamında bir işlev görüyor. Uzun vadede de iklim konusunda da sanırız bu nesillerin çok yapacağı şeyler var. Onları böyle e, daha genç yaşta yapabilir kılmak, e, bir takım becerilerle donatmak da çok kıymetli olabilir. Vilnius'a biraz daha kuzeydoğuya gidelim Avrupa kıtasında. Eğitimden bahsetmişken, okullardan bahsetmişken bu sefer dijital sınıflardan bahsedelim. Yani Litvanya'da da kalabalık sınıflar bir sıkıntıymış. Pandemi süresinde kazandığımız dijital okuryazarlık ve bunun imkanlarının genişlemesi, zaten Litvanya teknolojiyi kullanma konusunda çok ileri ülkelerden biri malumunuz. Fakat bu okuryazarlığı, yani dijital okuryazarlığı bu sınıfların kalabalığına bir çare olabilir mi? Yani uzaktan eğitim değil, çünkü uzaktan eğitimin aslında pek de eğitim olmadığını hepimiz gördük. Fakat şöyle bir sisteme geçilmiş. Yine sınıflar olsun, yine çocuklar birlikte olsun. Fakat bu illa da okul olmak zorunda olmasın. Bu uzaktan eğitim teknolojileri sınıflarda, yani çocukların birlikte olduğu, öğrencilerin birlikte olduğu sınıflarda uygulansın. Kütüphanede uygulansın, konferans merkezinde olsun, uygulansın, mahalle merkezinde olsun. Dolayısıyla çocuklar hem o sınıfın kalabalığından uzak bir şekilde arkadaşlarıyla birlikte ama o nitelikli eğitimden de mahrum kalmadan dijital yollarla ondan da faydalanarak eğitimlerine devam etsinler amaçlanıyor. Bence çok hoş bir fikir. Bizde de E B A merkezleri kurulmuştu ama onlar öğrenciyle bilgisayarı yalnız başına bırakıyordu. Belki de böyle bir sınıf ortamının kurulması bu uzaktan eğitim teknolojileriyle çok hoş sonuçlar doğurabilir diyelim. Gençlerden bahsetmeye devam edelim. Bu sefer İsrail'e, Tel Aviv Yafo'ya gidelim. Oradaki en büyük sorunlardan biri de otuz beş yaşı altı gençlerin kültür etkinlikleriyle, kültür mekanlarıyla yeteri kadar ilgilenmemesiymiş. Bunun üzerine Genç Kültür Elçileri programı başlatıyor Tel Aviv Yafo e, kent yönetimi. Burada gençlerin kültürel alanda ilgilenmesi, orada bir takım aktiviteler yapabilmesi, orada organizasyona girmesini teşvik edici, böyle bir fon sağlayıcı bir oluşuma gidilmiş ki hem bu pandemide çok zarar gören kültür emekçilerine bir canlansın, hem gençlerin kültürel alana etkisi artsın. Böylece de aslında Tel Aviv'in, e, Yafo'nun kültürel hayatı tekrar eski günlerindeki gibi canlanabilsin diye bir murat. Yine bu kamusal alanlardaki canlandırma çabalarına bir başka örnekte Güney Kore Daegu'dan. Daegu bu ortak kamusal alanların kullanımında bürokrasiyi kolaylaştırmak için dijital ruhsat uygulamasına geçmiş. Dolayısıyla siz bir etkinlik yapmak istediğinizde o belediye bürokrasisinden izinler, ayarlamalar yapmayı sadece bir dijital başvuru sistemiyle kolaylaştırmaya gitmiş ki bu sayede o kamusal alanlar canlanacak. Kamusal alanların canlanması da kentin ticaretini çok büyük ölçüde yöneten küçük esnafların da bu sayede yaralarını az da olsa sarabileceği umuluyor Güney Kore'de. Son olarak Şili'ye gidelim. Renca'da, orada da gençlerin aksine daha kıdemli hemşerilerin, daha yaşlıların e, sosyal hayata katılması için kıdemli hemşeri merkezleri kurulmuş. Yine pandeminin bir başka boyutu izolasyona mahkum olan, yalnızlıkla baş etmeye çalışan bu yaşlı kesimlerin, daha kıdemli hemşerilerimizin e, bu merkezlerde hem bir araya gelmesi hem de deneyim ve birikimlerini kentin planlamasına aktarabilmesi için bu tür istişare e, mekanları oluşturmuş. Bizde ihtiyar heyeti vardır. Onu aslında genel olarak yaşlılar diye okuruz. İhtiyar orada daha e, tecrübeli anlamına gelir. Fakat burada gerçekten de e, ihtiyar heyetleri kuruluyor. Biz de o anlamda düşünebiliriz diyelim ve müsaadenizi isteyelim. Bu hafta şampiyon kentleri dolaşarak attık turumuzu. Bütün dünyayı dolaştık neredeyse. Her kıtaya uğradık. Hepinize ilginiz ve desteğiniz için teşekkür ederim. Eleştiri, öneri ve katkılarınızı da Instagram, Twitter ve e-mailimden bekliyorum. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.